Cezayir futbol tarihinin en büyük başarısını kutluyor böylece ve Rusya ile bir bir berabere kalan çöl tilkileri tarihlerinde ilk kez Dünya Kupası'nda gruptan çıkmayı başardı.
Dördüncü kez Dünya Kupası'na katılan Cezayir'in Belçika, Rusya ve Güney Kore'nin bulunduğu H grubundan çıkacağını düşünenlerin sayısı fazla değildi. Ne de olsa Cezayir, Dünya Kupalarındaki son galibiyetini otuz iki yıl önce almış, son golünü yirmi sekiz yıl önce atmıştı.
Bitse de gitsek.
Ancak Brezilya'da her şey değişti. Birçoklarının gizli favori olarak gördüğü Belçika karşısında çok iyi bir oyun ortaya koyan Çöl Tilkileri son bölümde kalesinde gördüğü gollerle turnuvaya iki birlik yenilgiyle başladı.
Çıkışımız kaç Filiz abla?
Ancak Feghouli'nin penaltı golüyle yirmi sekiz yıllık gol hasreti sona eriyordu. Cezayir, otuz iki yılı bulan galibiyet özlemini ise Güney Kore karşısında dindirdi. Maçı dört iki kazanan Cezayir'e gruptan çıkmak için son maçında Rusya ile berabere kalması yetecekti. Maçın hemen başında yenik duruma düşmesine karşın direncini yitirmeyen Cezayir, Slimani'nin golüyle futbol tarihinin en büyük başarısını elde etti. Tarihinde ilk kez Dünya Kupası'nda ikinci tura yükselen Cezayir'in favori Almanya karşısında neler yapacağı merakla bekleniyor.